Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz lan? Lan ne hatası dayı ya. Arkadaşlar yine sesim kaba dayı bu. Evet, bugün yine mal bal oynuyoruz, mamo bal. Bu oyunun adını soranlar olmuş. Sunucuya bağlanmadı, internetin istiyor amına. Bugün Ali Emir oynayacağız da oyuna girmiyor. Bakayım internet. Evet arkadaşlar, burada böyle yine sucuklu yumurta, ben bunu size söylemiştim. Ali Emir'i bekliyoruz. Bekleyene kadar biz de bence bir tur oynayalım. Saat kaç? Buçukta girecekti. 2 dakika var. Biz 2 dakikayı bitirir miyiz bilmiyorum. Aşko. Bugün mama bal oynayacağız işte, mal bal. La bu oyundan ben biraz sıkılmaya başladım. Çünkü hep aynı mantık. Yani İstanbul Gerçek'te harita seçme falan var. Burada hep aynı bu. Attık attık attık. Ben çakmadım ya o power kiçki. Ay ne hay ne hay mal. Uy lan tut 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 tut, pas ver. Pası çakar mısın o da power kiçkini, Allah çakarsın. Bu adama ne yapıyorsun dayı ya, ne? Arışko gol. Yok, bok gol. Yarak gol. Ya gelin şuraya. Ya üf, bu oyun şey yanı çok kötü ya. Bütün maç boyunca topun peşinde koşuyorsa ben zaten normalde de maç seven biri değiliz abi. Ali Emir bana önerdi bu oyunu. Yani ananı yani Ali Emir, kafa topu 2 oynasak daha iyi. Valla bak, bunun yerine kafa topu 2 oynayabiliriz arkadaşlar. Yorumlara yazın. Sizce kafa topu 2 mi bu mu? Ve gol. Bak bu da benim okum. Ve bu da benim götüm. Bakın twerk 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 twerk. Ha, maç başlamış ama ben orada twerk atıyorum ya.
Gol ne oldu? Gol yediniz götünüze.
Gol gol gol. Ya aç şu kapıyı. Aç lan kapıyı. Çık sik. Çık sik. Ne güzel ya, çık sik. Çık sik at. Bank. Bat et. Ne bat et ya raket. Çaksana şuradan power ya ha.
Yarami. Uy uy abi. Çak. Seni yapacağın işe sokayım. Şuradan bir tane kaleye vuracaktın ya. Hesap bizim saat kaldı. Yapacağız şu amına ya. Şu ya. 3-1 31. Kazandık. Çıktık çıktık kazandık. Geç ya. Uykum geldi. Ay gözlerim doldu. Ah gözüm, gözüm koptu. Ah ne oldu lan gözüme? Gözüm. Gözüm. Ali Emir hala oyuna girmemiş. Ali Emir sileyim mi? Ya hadi ya. Böyle bekleyeceğim. O zaman biz bir tur daha gireriz herhalde. Ali Emir gelmeyecek abi. Ali Emir bok gelir ama. Sik yazıyorum. Sik bel. Ya sik ya. Sik işte ya. Bunları siktirin gidiyorsun ya. Amanıza çaktık. Bu videoyu kısa yapacağım. 8 dakika yapacağım amına koyayım. Eyvallah. Bu videoyu o kadar kısa yapacağım ki çünkü ya bugün zevkli değilim. Neden bilmiyorum abi. Çünkü sabahtan beri bizden bulanıyor. Amına kusacağım yani. O yüzden bugün 8 dakika yapacağım yani. Ben geldi videoda böyle eleyerek şey yapıyordum ama bugün istemeyerek çekiyorum biraz. Yani beni de enerji göremeyebilirsiniz abi. Çünkü ben bunu amına yolu yoksa yaramı iyi bak yaramı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben niye enerjik değilim? Uykum var çünkü okulu sikeyim. Okul yüzünden video çekemiyoruz. Bu ne ya? Üf, sesim de amına koy. Bize bak. Yaran yeko. Amına ko. Bas versene bana. Aa verdi lan mal. Power kaç. Kırmızı geç oraya Modric Modric Modri yarrak.
Ya bağırma. Arışko Arışko amına konuşko. Arışko hadi Arışko Arışko. Ya İmparo Mongol. Kafana gongol. Hakikaten abi burada benim twerk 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 bu duvara. Ananı twerk twerk twerk. Peki götümü açayım mı? Bir saniye bir saniye. Neyse. Boşver. Ya ben niye cinselim amına koyayım? Ne oluyor amına? Senin anneanneni... Ben niye konuşmuyorum amına ya? Burada Ali Emir'le galiba oynayamayacağız. Çünkü Ali Emir yarım saat oyuna girmiyor. Ali Emir gir lan oyuna. Lan sprinte basmıyor. Oyun bozuldu amına. Amına ko telefon. Şimdi sekton lan sizi. Ya üf, tut oradan. Roman. Roman mıdır? Romas mıdır nedir? Romas 31 herhalde. Lasin tak. Bak bitti Eren takım sok. Ya Ali Emir girsene oyuna ya. 431 kupa mıdır nedir artık oyun. Ali Emir ananı var ya. Son bir tur daha gireceğim. Bari girmeyeceğim abi. Ya da. Ya. Arkadaşlar videonun devamını İstanbul'la devam ettireceğim. Niye bilmiyorum da telefon yarrağı yiyor bir yandan. İstanbul'da bir tur oynayacağım. Ondan sonra gideceğim iki oyun bir arada.
Videonun bu niye bu kadar donuyor? Şeye girince, İstanbul'a girince. Bu arkadaş kim? Arkadaşını sikerler. Bekleyen davetler Konix. Kabul edelim. Arkadaşlar bu arada bu videonun asıl amacı bir olduğu için yani abi o atma listesinde kafa topu bire koyacağım. Ama şey yazacağım. Kafa ya bir video iki oyun bir arada. Bak böyle yapacağım. Burada hiç reklam falan izleyemem. Bir kere de ne bok çıkarsa çıksın. Gelen de umurumda değil. Sadece özel çıkarsa umurumda olur. Sana da nah çıkarsın. Yarrak parçası. Evet, şimdi şu soktuğumun tiplisini bir özleştirelim abi. Kim oyunda? Color. Color ne amına ya? Color renk de yani. Ne rengi amına? Ya. Ben bu dayıyı seçeceğim. Renk olarak da bu. Ben hep yeşil kullanıyorum ha. Ben yeşile bayılıyorum çünkü. Ya 8 dakika yapacaktım. Tek basamaklı yapacaktım ama maalesef ki iki basamaklı oldu. Bu arada amına koyayım. Yine verdi şu amına kodumun haritasını ya. Ben zaten oynayamıyorum bu aralar. Yani çok az birinci oluyorum artık herhalde. Yani oyundan bıkmış mıyım artık, ne olmuş bilmiyorum. İstanbul yine bayağı gelmeye başladı. İstanbul sevenler kimler? Bok gibi. Yürü lan bok gibi. Amına koyayım. Uf. Tamam. İyi bok yiyin arkamda. <laughs> Buraları hızlı geçtik lan. Aa, harbiden ha, bugün bayağı hızlı geçtik. Deniz, kum, güneş, palmiye. Amına kiye. Yaramı ye. Hop dayı amına koyayım. At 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 at. Nereye donuyor? Ne donuyor ya? Donma! Donma! Sikeyim. Donma orospu çocuk. Siktir git, yarrağımı oynarsın. Yarrağımı oynarsın. Bu da bu kadar. Bay bay. Abone olun, ben böyle oyunu sikeyim.